Rüyada patlıcan yemeği görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada patlıcan yemeği görmek. Patlıcan yemeği genellikle bolluk, bereket ve afiyete işaret eder. Rüyada patlıcan yemeği görmek ayrıca kişinin çevresi üzerinde bıraktığı olumlu intibanın giderek zayıflayacağını, toplumsal açıdan eskisi gibi hürmet görmeyeceğini, gücünü, iktidarını kısmen de olsa yitireceğini işaret eder. Patlıcan yemeği hoşa gitmeyen haberler almak, can sıkıcı gelişmelere şahit olmak, yakın arkadaşlarla soğukluk yaşamak gibi anlamlara gelirken, aynı zamanda kişinin hayat görüşünde değişiklikler meydana geleceğini, eski fikirlerinden vazgeçtiği gibi, eski alışkanlıklarını da bir kenara bırakacağını delalet eder. Aynı zamanda kişinin arkasından konuşan ama yüzüne gülen, sürekli yalakalık yapan, dal kavuklukta sınır tanımayan ikiyüzlü bir arkadaşın varlığına da dikkat çeker. Bu kimseyle araya mesafe koymanın kişinin uğrayacağı zararların önüne geçmekte faydalı olacağını da bildirir. Patlıcan yemeği gören kişinin evinde eşiyle arasına girmek isteyenler yüzünden tartışmalar çıkar ve başkalarının sözleri nedeniyle can sıkıcı zamanlar geçirilir. Rüyada patlıcan yemeği yapmak. Rüya sahibin rızkının artacağını simgeler. Bu rüya, aynı zamanda çevrenizde size düşmanlık eden kişilerin olduğunu gösterir. Rüya sahibi bir süre problemlerle ve sorunlarla boğuşmak zorunda kalabilir. Ayrıca istemeyerek bir işe girmek, hatır gönül kırmamak adına gönülsüzce bir ortama girmek, bir davette sıkıntı dolu anlar yaşamak demektir. Kişiye laf taşıyan birinin sözleri yüzünden günü kötü geçecek olan rüya sahibinin aşırı stresli ve sinirli tavırları yüzünden sevdiklerini inciteceğini, ağzından çıkacak kötü sözler nedeniyle daha sonra pişmanlık yaşayacağını, kırdığı kişilerin gönüllerini almak için epeyce uğraşacağını delalet eder. Rüyada patlıcan yemeği yemek. Acı bir habere, sevimsiz bir tanıdığa, istenmeden yapılan bir işe yorumlanır. Rüya sahibinin canının sıkılacağını ve mutlu günlerini arar hale geleceğini, özellikle hanesinde huzurunun bozulacağını ifade eder ve görüşülen kişiler içinde dedikoduya meraklı, kişinin özel hayatını fazlasıyla takip eden kötü niyetli birinin olduğuna da yorumlanır.